Rana. Rana anneciğim gel. Çim adam ne kadar güzel olmuş. Bak büyüyor.
Evet, ben görmüştüm seni.
Evet anneciğim çok güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Ay hemen büyümüş ya. Öğretmenine okula gidince gösterirsin artık, tamam mı?
Hemen büyümez anne bir günde.
Bir gün de büyümedi tabii. Ama iki üç günde hemen büyümüş. Değil mi?
Evet.
Evet çok güzel olmuş. Hadi gel koyalım tekrar. Koyalım şuraya.
Ne güzel olmuş yeşil yeşil.
Evet.
Çok güzel.
Aa. Aa! İnanmıyorum. Siren kafaya bak. <gasps> Cartoon cat. Ne yapıyor bunlar yine buralarda? Aa!
Olamaz yine mi? Her zaman bizim evimize geliyorlar, yeter artık.
<gasps> Anneciğim ne yapıyorlar bunlar? Aa! <gasps> Çim adamı mı istiyorlar yoksa Rana bunlar? Ne yapacağız?
Bilmiyoruz ki sakladıkları içindekiler dökülür.
Evet anneciğim. Aa Rana bunlar başka bir yere gidiyorlar anneciğim. Başkasının evine gidiyorlar galiba. <gasps> Evet evet.
Evet.
Başka yere gidiyor bunlar.
Hı hı.
Bize gelmiyorlar anneciğim. Tamam mı? Ravza. Ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Oyun oynuyor.
Yemek mi yapıyorsun? Karton kedi gördün mü Ravza sen?
Gördüm.
Ama sen buraya gelmiyorsun ki, bak orada onlar. <gasps> Bir de dans ediyorlar. İnanmıyorum ya. Üf, kapatalım şu perdeyi ya. Ay bunlarla uğraşamayacağım artık. Anneciğim sen de onu koy hadi. Koy annem.
Karıncalanmış.
Tamam olsun, hadi koy. Hadi Ravza sen de oyun oyna, tamam mı? Aferin sana.
Anne.